Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz ekler üzerinde duracağız. Yani çekim ekleri, isim çekim ekleri üzerinde duracağız. Sadece hani tek bir göreviyle söylemeyeceğim ekleri tabii anlatırken. Hem biraz böyle alıştırma gibi olsun hem de ekleri biraz tanıyın diye bu videoyu çekiyorum size. Şimdi iyelik ekleriyle bir başlayalım. İyelik eki dediğimiz şey aitlik, yani bir şeyin kime ya da neye ait olduğunu bildiren eklerdir iyelik ekleri. Aynı zamanda onlara tamlanan eki de diyoruz. Hani size soruyor ya, kelimelerin altını çizip işte altı çizili sözcüklerde kullanılan ekler görev bakımından diğerlerinden farklıdır gibi sorular soruyor. Sadece altı çizili yere bakarak yaparsanız hani yanılma ihtimaliniz artıyor. O yüzden hani önüne arkasına baktığınızda biraz daha hani doğruya gitme ihtimaliniz oluyor. Hatta yani %100 doğruya gitme ihtimaliniz var. O yüzden tamlama var mı yok mu? Ya da işte cümleye kattığı anlam nedir bu eklerin? Onlara dikkat ederek yapmanız gerekiyor. O zaman daha rahat doğru cevaba ulaşacaksınız. Şimdi iyelik ekim dediğim gibi aitlik bildirecek. Bir şeyin kime ya da neye ait olduğunu bildiren eklerdir diyeceğiz. Bir de bir şey daha hatırlatacağım. Daha önceki videolarda anlatırken söylemiştim ama hani ara ara bunu söyleyeceğimi de belirtmiştim size. Kişi zamirlerimiz nelerdi? 6 tane kişi zamirim var benim. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bu 6 tane kelime, yani kişi zamirleri ne almıyordu? İyelik eki almıyordu. Bunu unutmayacağız. Yani benim gibi bir şey gördüğünüzde, bizim, sizin, onların ifadelerini gördüğünüz zaman aa benim diyor, bana ait, sakın. Bu kuraldır. Kişi zamiri üzerine iyelik eki alamıyor. Bunun üzerindeki ek, şuradaki komple çiziyorum şöyle. Bu taraf ilgi ekidir. Yani bir diğer adıyla tamlayan eki. Şurada göreceğiz birazdan. İyelik ekini kişi zamiri yandaki ismin üzerine koyuyor. Evim, evimiz, eviniz. Şimdi iyelik ekimin orijinali normalde ı. Yani I, I, U, Ü. Bir de S, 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 S diye olacak. Ya S diye bir ek yok. S kaynaştırma orada da. Hani o haliyle de görüyorsunuz diye yazdım onu. Başka kelimelerin üzerine geldiğinde her zaman I diye gelemez tabii ki. Hani farklı şekillerde de karşınıza çıkar. Bunlar bu taraf kısım iyeliktir. Burası ilgidir. O yüzden kişi zamiri üzerinde gördüğünüz hani benim, bizim, sizin gibi ifadeleri gördüğünüzde sakın iyelik eki demiyorsunuz. Bunu yapacağınızı bildiği için her seferinde kullanıyor. Şimdi veriyor yukarıda bir parça. Bu parçada iyelik eki almış kaç tane sözcük kullanılmıştır diyor. Mutlaka o parçanın içine işte benim, senin gibi kelimeleri de koyuyor. Onları da alacağınızı tahmin ettiği için. Sakın kişi zamirinin üzerinde iyelik olmaz. Tamam. Şimdi Şöyle altlarını çizdim. Bazı eklerin. Yani birbirine benzeyen eklerin, öyle söyleyeyim. İşte cümledeki kullanımına göre ya da hangi sözcüğün üzerine geldiğine göre farklı görevler alacak. Şimdi çantam sınıfta kalmış dediğim zaman çantam kime ait? Bana ait. Buradaki M iyelik ekidir. Ben de az önce geldim dediğimde, şimdi burada da M var, burada da M var. Ama buradaki M ismin üzerine geldi. Bana ait olduğunu bildiriyor. Geldim. Gelen kim? Ben. Burada fiilin üzerine geldi. Buradaki M'nin görevi birinci tekil şahıs ekidir. Eylemin üzerine geldiğinde iyelik eki olma şansı yok. Ona dikkat. Gel buraya, şimdi I var. İki tane I var elimde. İki tane kitabı var. Kelime de aynı. Kitabı masaya bırakabilirsin. Kitabı yırtıldığı için üzülmüş. Şimdi I eki, belirtme hal eki de var. İyelik eki olan I da var. Nasıl ayırt ediyorduk? Onun kitabı masaya bırakabilirsin. Olmaz. Ama onun kitabı yırtıldığı için üzülmüş. Olur. Buraya onun ifadesini getirebiliyorsam sadece kelimenin önüne gelebilmesi yeterli değil, yoksa buraya da olur. Cümleye oturması lazım. Onun ifadesi olduğu için burası iyeliktir. Bu onun ifadesini alamadığı için aitlik bildirmediğinden belirtme hal ekidir. Tamam. Şimdi yine elimde iki tane iniz var. Eviniz çok güzelmiş. Kimin evi? Sizin eviniz. Size ait. Aitlik bildiriyor. İyelik. Zaten isme geldi. Size ait olduğunu söylüyor. İyelik. Siz de bizimle geliniz. Burada gelmek fiil. Fiilin üzerine geldiği için bu artık şahıs ekidir. Kaçıncı şahıs? Siz geliniz dediğime göre ikinci çoğul şahıs ekidir diyoruz. Tamam mıdır? Dediğim gibi altı çizili olarak verse bile sadece altı çizili yerden bakarak yapmaya çalışmayın. Artık iyice öğrenmişsindir. Gördüğünde tanıyabiliyorsundur ekleri. O zaman sadece altı çizili yerden bakarak yaparsın. Ama %100 olmaz. Mesela burada fiile geldiği için iyelik olamayacağını anlarsın. Tamam. İşte burada eviniz dedin. Bariz zaten size ait olduğunu bildiriyor. Anlayabilirsin. Ama anlayamayacağın durumlar var. Kitabı kitabı. Sadece ben şu iki kelimeye bakarak cümleyi okumadan hangisi iyelik hangisi hal olduğunu anlayamam. Nasıl anladım onun şurasının hal burasının iyelik olduğunu? Cümledeki anlamından. Buradaki kitapta aitlik yok. Kitabı masaya bırak. Bitti. Kime ait olduğu belli değil. Ama kitabı yırtıldığı için onun kitabı olduğu belli. O yüzden burası iyeliktir. Tamam? Ona dikkat. Şimdi devam.
Tamlayan ekimizin diğer adı ilgi eki. İsim tamlamalarında birinci kelimemin aldığı ek, ilgi eki, tamlayan eki. İkinci kelimemin aldığı ek de iyelik. Yani bir diğer adıyla tamlanan eki olarak da kullanılabilir dedik zaten. Tamlayan ekim ın. Orijinali bu. Yani ın, in, un, ün. Nın haliyle de karşıma çıkabiliyor. Buradaki n yine kaynaştırma. Yani nın diye bir ek yok. Onu da söyleyeyim. Ve bu ek şekil değiştirebilir. Ne olacak? Ben ve biz. Benin, bizim olamayacağı için ne yapmam gerekiyor bunları? Benim, bizim şeklinde karşıma çıkabilir. Tamam? Buna dikkat. Bir daha söylüyorum. Kişi zamiri olduğu için bunlar ve diğer dördü, hani ben, sen, o, biz, siz, onlar iyelik eki alamıyordu zaten. Al işte. Ne aldı? Tamlayan eki, yani ilgi eki alabiliyor. Tamam? Şimdi şuradan yapalım bakalım. İsim tamlaması üzerinden gideceğiz tabii ki. Hani o şekilde bulmanız daha kolay. Sahanın yıldızı dedim. Masanın örtüsü dedim. Nınlar, yani birinci kelimemin aldığı ekler ilgidir. İkinci taraf yıldızı, örtüsü, bu tarafta iyelik ekidir. Ne yaptık aynı zamanda burada? Ne tamlaması olmuş oldu? Belirtili isim tamlaması yaptık. Tamam. Bir diğer ekim, eşitlik eki. Eşitlik ekim C. Şurada gördüğünüz kocaman C, C. Şimdi bu eşitlik ekimiz olan C'nin eşitlik görevi olmayan farklı görevleri de var. Mesela isimden isim yapım eki olarak kullanabiliyorum C ekini. İşte fiilden isim yapabiliyorum. O zaman tabii ki farklı görevlerde kullanılmış olacak. Şimdi eşitlik eki olabilmesi için bu anlamda kullanmam lazım. Hani yaklaşıklık, eşitlik, derece olarak gibi kullanmam lazım ki çekim eki olabilsin. Bu görevde olursa çekim. Bunlar zaten yapım eki. Bir de şunu unutmayın. İrice taş dedim mesela. Yerden irice bir taş aldı. İri C dediğimde buradaki C C eşitlik ya da işte küçültme eki olarak da karşımıza çıkabiliyor. Sakın pekiştirme ya da abartma gibi düşünmeyin. Kelimenin kendisi büyük olduğu için, yani iri dediğinde büyük bir şeymiş gibi düşünüyoruz. Ya da büyükçe bir eve taşındık dediğimizde çok büyük değil. Mesela büyük buralardaysa büyükçe buralarda. Ne yaptın? Dereceyi aşağıya çektin. Aslında bir denklemeye gidiyorsun. Büyüğün üzerine çıkmıyorsun. Aşağıya çektin. O yüzden bunu ben eşitlik yani küçültme eki olarak da kullanabiliyorum. Ya da başka bir, açabilirsem kalemi. Heh.
İşte yaşlıca bir adam dedim. Yaşlıca. Tam yaşlı değil, yaşlıya yakın. Hani eşitlik, denklik. İrice bir taş, tam iri değil, iriye yakın gibi anlamlarda kullanıyorsam o zaman eşitlik eki diyorum. Peki isimden isim yapım eki olursa ne olur? Genelde dil isimlerimizi türetmek için kullandığımız bir ektir bu. İşte Türkçe, İngilizce, Almanca falan dediğimiz zaman bunu türetirken kullanıyorum. Türk isim, Türkçe isim. Ne yaptın? Milletten dil adı türettin. Bir de şu an mevzuyla alakası yok ama hazır denk gelmişken bir daha bir hatırlatayım. Daha önceki şeylerde bahsettik. Özel isimlere gelen eklerin ayrılması gerektiğini biliyoruz. Yalnız her ek ayrılmıyordu. Ne ayrılır? Özel ismin üzerine doğrudan gelen çekim ekleri ayrılıyordu. Yapım eki ve onun üzerine gelen diğer ekleri ayırmıyorduk. Mesela burada ekstradan bir örnek gibi olsun bu. Hatırlatma amaçlı. Türkçenin işte kuralları diye gidiyor, anlatıyorum. Şurada kesme işareti kullanamam. Kullanamıyor olmamın sebebi Türkçe kelimesinin türemiş olmasıdır. Özel isimdir. Evet. Şurada Ç yapım eki olduğu için yapım ekini ayıramıyordum özel isme gelen. Yapım ekinin üzerine gelen diğer ekleri de ayıramıyorduk. Bu da size ekstra bir hatırlatma olmuş olsun. Bir de fiilden isim yapalım. Düşünmek fiil. Düşünce dedim, isim oldu. Eğlenmek fiil. Eğlence dedim, isim oldu. Tamam mıdır? Üç farklı görevi var. C ekinin eşitlik eki görevi var. Çekim eki olur o zaman. İsimden isim yapım eki ve fiilden isim yapım eki görevleri mevcuttur bu ekimizin. Tamam. Şimdi bir de vasıta eki diye bir ekimiz var. L, la. Vasıta olabilmesi için vasıta kısmı çekim eki zaten. Vasıta eki olarak kullanabilmem için cümleye kattığı anlam araç ya da birliktelik. Yani araç dediğim şu aracılığıyla, vasıtasıyla ya da işte birliktelik gibi anlamlar katarsa vasıta ekidir, çekim eki derim. Bir de isimden fiil yapım eki görevi vardır Leyla'nın. Bakalım şimdi aşağıda iki tane cümlem var. Gözle, gözle. Şimdi farkı ne? Olaylara bir de bu gözle bak. Olayları çok iyi gözle. İkisi arasında bir fark var. Hani şu durum itibariyle. Olaylara bir de bu gözle bak. Hani bu göz aracılığıyla bak diyorsun. O yüzden burada herhangi bir eyleme dönüşme yok. Diğer görevi isimden fiile dönmekte. Bu göz aracılığıyla bak anlamı kattığım için buradaki görevi vasıtadır. Ama olayları çok iyi gözle. Zaten bu emir kipi. Gözle dediğin zaman. Göz isim. Gözlemek fiil. O zaman ne yaptım ben burada bunu? İsimden fiil yapım eki göreviyle kullanmış olduk.
Şimdi şurada yine 4 tane cümlem var. Vasıta ekimin örnekleri. Şuradan yapalım bakalım birkaç tane daha. Buraya otobüsle gelmiş dediğimde. Otobüs aracılığıyla anlamı katıyor. Burada da yine araç anlamı kattığı için ne yaptık? Vasıta eki olarak kullanmış oldum. Arkadaşlarıyla sinemaya gitti. Arkadaşlarıyla birlikte. Birliktelik anlamı kattığı için vasıta eki olarak kullanmış oldum. Çekim ekidir burada. Şimdi aşağıda film az önce başladı. Başladı kelimesinin kökü baş. Yani isim kökü. Baştan başlamak oldu. O zaman isimden fiil yapım eki olmuş oldu. Bahçeyi güzelce sulayın dediğim zaman su isim ama sulamak fiil. Ne yaptım o zaman? İsimden fiil yapım eki olmuş oldu. Tamam mıdır? Bunlara dikkat ediyorsunuz. Tek tek çekim ekleri yine biraz daha böyle hani akılda kalıcı olabiliyor. Hani isimleri belli. En azından hepsinin belli bir ismi var. Hani ezber muhabbetine getireceğim. Sevmiyorum aslında ezber işini ama dil bilgisinde özellikle hani edebiyatta falan mecbur zaten. Ama dil bilgisinde hani illa bir ek ezberleyeceğim diyorsanız hani çekim ekleri biraz daha makul. Ama oturup da yapım eklerini ezberleme diye bir şey söz konusu olamaz. Ha var, oturursun işte güveniyorsundur kendine, oturur ezberlersin falan ama ya bilmiyorum, bana çok uyan bir şey değil. Daha böyle mantığınızı kullanarak yapmanızı istiyorum. Sizin için ekleri bulurken en önemli nokta kelimenin kökünü doğru bulmaktır. Kelimenin kökünü doğru bulduktan sonra mesela işte burada su dedik kökü. Su düşün şimdi isim mi fiil mi? Nedir? İsim. Sulamak oldu. Sulayın dedin. Sulamak haline döndü. Ne oldu? İsimdi. Fiile döndü. Leyla ne olmuş oldu burada? İsimden fiil yapım eki oldu. Yapım ekinin görevi kelimenin görev, tür ya da anlamında değişiklik sağlayan bir ek. İsterse üçünü birden değiştirir ama birini değiştirmesi yeterli bizim için. O yüzden hani mantık kullanarak anlamını mı değiştirdi, türünü mü değiştirdi, görevini mi değiştirdi biraz daha mantıken olacak. Tabii bunlar birden olacak şeyler değil. Ne kadar fazla soru çözerseniz, hani o soru tipleri ne kadar çok görürseniz pratiğiniz o kadar gelişecek zaten. Şimdi buradaki son ekimiz çoğul eki. Çoğul ekin ne olduğunu biliyoruz zaten. Lerler eki. Yalnız bu ek de yine isme ya da fiile gelmesi açısından farklı karşımıza çıkacak farklı şekillerde. Eğer ler eki isme gelirse çoğul eki olur. Fiile gelirse Üçüncü çoğul şahıs eki olur. Tamam mı? Unutmuyoruz. Şimdi sordu sana. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ler farklı bir görevde kullanılmıştır? Bakıyorsun isme mi geldi, fiile mi geldi? İsme gelirse çoğul, fiile gelirse şahıs eki. Yaz. Yazdı şuraya. Evler. İşte okullar, kitaplar, ağaçlar, defterler fark etmez. İsmin üzerine getirdin çoğul eki. Eyleme gelirse dedik. Eyleme geldiğinde de mesela geldiler, işte gördüler, gittiler falan dediğim zaman kim? Onlar. Ne olmuş oldu? Üçüncü çoğul şahıs olmuş oldu. Bu kadar. Şimdi bunun haricinde hani isme ya da fiile gelmesi haricinde bir de şöyle bir şey de soruyor. Ya buraya birkaç tanesini yazdım. Daha fazlası da var da. Cümleye kattığı anlam açısından. Mesela birinci cümlede 5 yaşlarında bir çocuktu. 5 yaşlarında, bak görevi değil. Bu sefer cümleye kattığı anlam açısından bakıyorum. 5 yaşları. Ne anlam kattı burada? Yaklaşıklık, hani civarında gibi bir anlam kattı. Anlamsal açıdan. Bu ülke ne Yunus Emre'ler ne Mevlana'lar yetiştirdi dediğim zaman. Burada da Yunus Emre'ler, Mevlana'lar. Hani birden fazla Yunus Emre, birden fazla Mevlana değil de Yunus Emre, Mevlana ve onlar gibileri. Yani şöyle yapayım. Benzerleri gibi bir anlam kattı. Kız ateşler içinde yanıyordu dersem, ateşler içinde yanıyorum. Ne yaptın? Abartma anlamı kattı. O yüzden hani cümleye kattığı anlam açısından diğerlerinden farklıdır gibi bir şey sorarsa da bunlara dikkat edeceğim. Mesela başka bir tane daha geldi aklıma. Bu akşam teyzemlere gidiyoruz dediğimde. Teyzemler, bir teyze, iki teyze, üç teyze değil. Ne kastediyorsun burada? Teyzemin ailesine, hani evine, topluluk gibi bir anlam katmış oluyor. Lerle ilgili zaten şurada yazdım. Bir bilgi daha vereyim. Hani ekstradan hatırlatma olsun. Özel ismin üzerine getirdiğimiz zaman kesme işareti kullanmıyorduk. Hani Türkler, Ayşeler, Fatmalar, Ahmetler falan dediğimiz zaman kesme işareti kullanmıyoruz. Şöyle çekileyim bir de genel olarak bir görün. Bunlar da eklerimiz. Eklerle ilgili sıkıntı yaşadığınızın farkındayım. Bunun hani mevzuyu şöyle genel olarak bir kavrayın. Daha sonrası tamamen pratiğe dökmeniz gerekiyor. Yani fazlasıyla soru çözmeniz lazım. Bunları oturtabilmeniz için. O zaman konumuzun sonuna geldik. Şimdilik benden bu kadar. Bir diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.